Evet. Hadi.
Hadi içeri girelim.
Şimdi ne yapacağız?
Abi ilk seansın başlamasını bekleyin. İlk seans
Kaçta başlayacak?
Gel abinin elini tut. Hayır, bize ait su değil, alamayız. Başka bir yerde.
Yüzeyini görürsün yani.
Adım Efe, soyadım Aydoğduoğlu. Buraya gökyüzünü izlemek için geldik. Hiç böyle bir şeye katılmadım.
Çok güzel.
İlk defa geliyorum.
Heyecanlı mısın?
Evet. Adım Emir Esen. Buraya yıldızları izlemek için geldim. Çok heyecanlıyım. Daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Çok heyecanlıyım.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Evet, yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Tamam, hiçbir şeye dokunmadan içeri oturuyoruz.
Meteor yağmurunun başlamasını bekliyorum.
Aferin. Sen anlat bakayım.
Ben de İrem Kübra. Ben de meteor yağmurunun başlamasını bekliyorum. Meteor yağmuru diye bir şey duydum. Onu merak ediyorum şu an.
Dinozorların sırtlarına dokundu ve okyanusu terk edip cesurca karaya çıkan ilk canlıları karşıladı. Da gezegenimizin enerji santrali, rüzgarlarımızı yönlendiren enerjinin kaynağı ve hava durumumuzdur. Hücrelerimiz yediğimiz besinlerdeki enerjiyi açığa çıkarır.
Geçebilirsiniz. Önünü çok şey yapmadığın sürece. Tamam. Görebiliyor musun? Ortada parlak bir şey var. Mini minnacık, evet. Gel. Gördün mü? Bu Satürn gezegeni.
Toz bulutları vardı. Etrafında sanki taş vardı.
Sol gözünü kapat elini.
Sonra bir tane ortasında yuvarlak top gibi bir şey vardı.
Bunu kapatıyoruz.
O değil. O değil. Bak bunu da kapat. Evet. Gel. Sağ gözüne yaklaş. Yaklaş, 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 yaklaş. Evet. Orada top gibi bir şey görüyorsun böyle parlak. Gördün mü? Etrafında halkalar. Satürn gezegeni o.
Satürn'ü gördüm.
Satürn'ü gördük, aşırı güzeldi ve ilk defa gördüm. Çok mutluyum. İki kere meteor gördük, kaydı bayağı güzeldi. Yani kayan dilek tuttuk, neden <laughs> bilmiyorum. Kayan yıldız zannettim. Bir uygulamadan hatta burçların şeylerine baktık ve aşırı güzeldi.
Adım Huşbu, soyadım Hamraz. Satürn gezegeni çok güzeldi. Sarı ve beyaz bir renkti. Ortasında çizgi vardı. Yani çok güzeldi.
Çok güzel bir şey gördüm. Hayatımdaki en güzel şeydi.
Çok küçüktü ve çok küçük de halkaları vardı. İlk defa gördüm ve küçük küçük noktaları da vardı. Çok güzeldi. İlk defa gördüm.
Ay gördüm. Sonra arılar gördüm. Sonra çiçek gördüm.